Herkese merhabalar. Ud egzersiz videolarına hoş geldiniz. Bu ilk videomda e, sizlere sağlığımızla alakalı şeylerden bahsedeceğim. E, dikkat etmemiz gereken önemli noktalar. E, egzersizlere başlamadan önce, egzersiz videolarına başlamadan önce özellikle bu e, noktayı belirtmek istedim. Çünkü e, birçok kişinin yanlış yaptığı e, noktalar e, ve bunlar zaman içinde işte vücudumuzda kireçlenmelere veya e, kaslarda problem yaşamaya, kemiklerde problem yaşamaya varan e, hastalıklara sebep oluyor. Onun için bu noktalara özellikle değinmek istedim ilk videoda. Sonrasında da birkaç etüt yapacağız. Şimdi öncelikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir, e, çalışmaya başlamadan önce kaslarımızı ısıtmamız gerekiyor. Çok basit hareketler aslında. E, toplum içinde kültür fizik hareketleri veya e, standart hani şeyde okullarda gördüğümüz, beden eğitimi derslerinde gördüğümüz hareketler. Bunları yapabilirsiniz. İşte kafadan başlayıp sağa sola yatırma, arkaya, öne, çevirme, terse çevirme, omuzları çalıştırma, öne arkaya, işte açarak kolları çalıştırma, terse, e, kolları esnetme bu şekilde sağa sola. Bunları sayabilirsiniz. Her seferinde bir hani atıyorum onar kere, on beşer kere yapabilirsiniz. E, beli esnetmemiz gerekiyor. Şimdi ud için özellikle konuşursak, e, ud genelde üst bölge, e, kollar, sırt, e, boyun kasları için e, sıkıntı yaratıyor zaman içinde. Bunlara özellikle çalışırsanız, şimdi hani davul çalmadığımız için bacaklarla bir ilgimiz yok. E, ama davulcuların bütün bedeni ısıtması gerekiyor çalmadan önce. E, bizim için sadece üst bölge yeterli. Ud için sadece üst bölge yeterli. E, belimizi ısıttıktan sonra en son kollarımızı iç kasları böyle geriyoruz. Dış kasları, dış kasları da terse geriyoruz. İç kas iki şekilde demin yaptığım gibi. Bir böyle, bir de böyle. İkisini de yapabilirsiniz veya birini yapabilirsiniz. Fark etmez. Önemli olan bu kasların gerilmesi ve açılması. Aynı şekilde sol elimize de terse de basabiliriz. Sonra parmaklarımızı birbirinin içine geçirip şöyle bir hareket var. Bu bileği açıyor, esnetiyor bilek kaslarını. Böyle bir şey yapabiliriz. Ee, ve sonrasında çok hızlı bir etüt olmamak şartıyla e, enstrümana başlayabiliriz. Ama onun öncesinde bir nokta daha var. Oturduğumuz yer ve pozisyon. Şimdi ud çalarken çoğu insan e, Ayaklık kullanmamaya çalışıyor. Kendi ayağının üstüne basıyor, bacak bacak üstüne atıyor. Bunların hepsi yanlış. Mümkünse bir tane ayaklık edinin. Yani şunlardan foot stand olarak geçiyor ayaklık. Gitar ayaklığı da diyebilirsiniz. Bunlardan mutlaka edinin ve oturduğunuz sandalyeye göre yüksekliğini şu alt tarafta şu ayarı var. Buradan istediğiniz yüksekliğe yerleştirip ayağınızın altına koyun. Ee, bu sayede enstrümanı, bakın ayağımı, ayağım yerde durduğunda siz ekrandan göremiyorsunuz ama ben bunu koyduğumda dizime dahi, hatta dizimin altına dahi görebiliyorsunuz. Bu ne yapıyor bana? Bir, benim pozisyonumu, yani vücut pozisyonumu aynen korumamı sağlıyor. Bakın. Bununla tuttuğumda udu, udu buraya koyduğumda benim ekstra bir eğilmeme ihtiyaç yok. Şimdi udda neydi? Hocalarınız göstermiştir büyük ihtimal, birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben tekrar edeyim. Ee, üç noktamız var. Bacak, göğüs, göğüs omuz bölgesi ve kol. Şimdi bacağı koyduk. Bacağı her türlü zaten koyuyoruz. Alçak da olsa koyuyoruz. Kolu yandan veya üstten, kolunuz kısaysa biraz çaprazdan. Ee, buradan tuttuk. Ama şuradan omuzla az bir şey üstüne yüklenmemiz gerekiyor ki bu sağ tarafta dengeyi sağlayabilelim, kuralım bu üçgeni. Ee, bu üçgeni kurmazsak buradan ud böyle gider. Ee, öne gidebilir, böyle kayabilir. Onun için şurada üçgeni kurabilmemiz için doğru. Buradan hafif bir baskı gerekiyor udun üstüne. Şimdi ayaklıkla bakın ben e, dik durduğumda şu, uda kapandığımda aşağı yukarı beş santim, altı santim falan eğiliyorum. Ama ayaklığı ayağımın altından kaldırayım. Bakın benim uda eğilme mesafem aşağı yukarı otuz santim oldu. Bu da benim sırtımı şu hale getirdi. Yani omurgam yamulmuş oldu ve zaten e, şekil itibariyle anergonomik bir enstrüman. E, biz buna bir de ayaklıksız çalarsak ve uzun süre çalarsak bu bizim gelecekte çok e, büyük sıkıntılar yaşamamıza sebep olur. Onun için ayaklık mutlaka kullanın ve oturduğunuz yer mutlaka sert bir yer olsun. Yani sandalyeye oturun. Esnek bir yer olmasın. Koltuk gibi e, yani içine göçen e, yerler olmasın. Çünkü dengeniz bozuluyor ve e, omurgaya daha fazla ağırlık biniyor. Vücudunuzu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Uzun süreli çalımlarda çok büyük sıkıntılar yaratır. E, ud tutuşu bu şekilde. Bir nokta daha var. Hemen buradayken düzelteyim. E, udu bazı insanlar böyle paralel tutmaya çalışıyor. Vücuduna paralel tutmaya çalışıyor. Bu da yanlış bir hareket. Biraz sap tarafı biraz önde olması gerekiyor. Bir açı var. Yani ne kadar diyeyim? otuz beş kırk derece kadar bir açıyla tutmak gerekiyor. Çünkü sol el burada başka türlü rahat hareket etmiyor. Yakın tuttuğumda bakın benim kolum buraya dayandı. Ben başka bir yere hareket ettiremem bu kolu. Çalamam. Ama biraz ileri attığımda benim kolum burada rahat ediyor.
Onun için bu şeylere dikkat ederek etütlere çalışırsanız, egzersizlere çalışırsanız sevinirim. Sizler için de tabii ki sağlıklı, daha e, doğru bir e, koşulda çalışmış olacaksınız. Gelecekte problem yaşamayacaksınız. Problem yaşayanlar varsa da bu yönde değiştirirlerse zaman içinde problemleri daha azalacaktır. Ağrıları e, veya kasılmaları daha azalacaktır. Şimdi birkaç etüt yapalım. Şimdi bu videoda ısınma e, konusu üzerine duruyorum. E, nasıl ısınabiliriz? İşte spor hareketleri yaptık. E, sonrasında düzgün oturduk. E, pozisyonumuzu düzgün kurduk. Ve şimdi yavaş yavaş parmaklarımızı açmamız, parmaklarımızı ve bileğimizi açmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? En basit bir tane e, etüdümüz var. O da kromatik, yani dört parmağı da çalıştırdığımız ve aynı anda bileği çalıştırdığımız kromatik çalışma. Ben beşinci tel, yani beş tel kullanıyorum. En üst teli kullanmıyorum. Sıradan ve açık telleri kullanmıyorum ilk başta. Çünkü açık teller e, ters mızraba geliyor. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani üst, alt, üst, alt mızrap atıyoruz ve alta geçiyoruz. Sonra dönüşü var aynı şekilde. Yani dört, üç, iki, bir, dört, üç, iki, bir yapıyoruz. Bu şekilde bunu e, altmış metronomla başlayabilirsiniz. altmış metronomdan işte her e, iki dakikada, üç dakikada bir yetmişe, seksene, doksana, yüze, e, yüz, yüz on civarına çıkarttıktan sonra e, büyük ihtimal parmaklarınız zaten ısınmış olacaktır. O da bunu böyle devamlı gibi. E, en sonunda da yavaştan başlayıp çalım içinde hızlandırma, bir e, eğimle hızlandırma yaparsanız e, sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Parmaklarınız zaten e, her birini, yani altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz metronomla yaparsanız ve her birine ikişer dakika ayırırsanız e, on dakika, en son bir de bunu bir iki üç dakikada yaparsanız on iki on üç dakika zaten sizin ısınmanız için, parmaklarınızın uda adapte olması, bileğinizin uda adapte olması için zaten yeterli bir süre. Bunu yaptıktan sonra e, benim bir tane daha yaptığım bir şey var. Eğer e, birkaç gün ara verdiysem, çalamadıysam e, şöyle bir hareket yapıyorum. Seslere takılmadan bir ile iki parmağı, sonra iki ile üçü, sonra üç ile dördü, e, bildiğiniz bir şey melodi vardır. Böyle hani yerinden olarak konuşursam bol ahenk akortta la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, böyle bir iniş vardır. Bu hareketi, yani bir, e, Buradan birden başlayayım. bir, iki, boş, bir, iki, boş, bir, iki, boş, bir, iki, boş. Hep aynı şey gidiyor. Gibi. Bunları e, her birine yine sadece birinci, ikinci parmağı iki dakika ayırabilirsiniz veya benim yaptığım gibi hani belli bir tempoda yavaş başlayıp yine altmış yetmiş civarında başlayabilirsiniz. E, belki seksenle başlarsınız hani devamlı çalıyorsanız. E, bu tarz bir etütle çok basit bir şekilde parmaklarınızı ısıtabilirsiniz. Bundan sonra da diğer etütleri çalışabilirsiniz. Evet, bu ilk videomda e, ısınma ve enstrümana çalışmaya nasıl başlamalıyız, nasıl durmalıyız, nasıl udu tutmalıyız, bunun üzerinde durdum. Önümüzdeki hafta ud egzersiz videosunda görüşmek üzere. Bay bay.